Bu kadın soyguncular tarafından kovalanıyor ama soyguncular yanlış kadına bulaştıklarının farkında değiller. Belasını ilk olarak bulan sakallı adam oldu. Diğer ikisi kirli su içmişlerdi ve bitkin haldelerdi. David odaya girdiğinde titriyordu. Korkak ve zayıf David kadın tarafından anında yakalandı. Kadına onu öldürmemesi için yalvardı. Patron tarafından zorlandığını söyledi. İyi kalpli kadın onu bıraktı ama daha kapıdan çıkar çıkmaz David bağırmaya başladı. Kadının yerini söylüyordu. Kadın hemen onu bir bıçakla öldürdü. Evde hala bir soyguncu kalmıştı. Kadın inisiyatif almaya karar verdi. Ama eve girer girmez soyguncu onun üzerine atladı ve kadın yere yıkıldı. Soyguncu açık ara kızdan daha üstündü ama kavganın ortasında gitti. Kadın tahta bir sopa aldı ve doğrudan soyguncunun göğsüne sapladı. Soyguncu silahını çıkardı ve kadın teslim olmak için hemen ellerini kaldırdı. Soyguncu sopayı çıkardı. Kadına elinin tersiyle yumruk attı ve onu yere düşürdü. Tam soyguncu ateş etmek üzereyken kadın onu aşağılamaya başladı. Kadınlarla kavga etmekten korkuyor musun dedi. Kadınla adam sıkı bir kavgaya tutuştular.